Boluspor'da yeni sezon hazırlıkları Gençlik Geliştirme Merkezi Koordinatörü Yılmaz Özen'in yönetiminde gerçekleştirilen ilk antrenman ile başladı.
Anahtar sizdeki yedek anahtarı.
Geçen sezondan mukavelesi devam eden ve kiralıktan dönen oyuncuların yanı sıra altyapıdan gelen oyuncularla sezonun ilk antrenmanı yapıldı.
Altyapıyı yapıyor.
Gençlik Geliştirme Merkezi Koordinatörü Yılmaz Özen'in yönetiminde ilk çalışmasına çıkan Boluspor, iki bin yirmi iki bin yirmi bir futbol sezonuna merhaba dedi. Sezonun ilk çalışması için sahaya çıkan Kırmızı Beyazlılar'da geçen sezondan mukavelesi devam eden Melih Okutan, Arif Morkaya, Burak Bekaroğlu, Fethi Özer, Mutlu Güler, Muhammed Şura Çetin, Mosquera, Yavuz, Adilehu, Burak Asan'ın yanı sıra kiralıktan dönenler ve altyapıdan A takıma çıkan oyuncularla yapılan antrenman bir saat on beş dakika sürdü.
Neresi? Anahtar nerede?